Türkiye Emekliler Derneği dul ve yetimleri olarak hayal kırıklığına uğradık. Bunlara hakkımızı helal etmiyoruz. Asiller aç, vekiller tok, beyler. Sizi Büyük Millet Meclisi'ne bizler gönderiyoruz. Bizim hakkımızı, hukukumuzu korusunlar diye. Ama siz ne yapıyorsunuz? Önce kendinizi düşünüp biz, bizler aklınıza bile gelmiyoruz.
Türkiye Emekliler Derneği Zonguldak Şubesi Başkanı Hüseyin Memiş, emekliler olarak hayal kırıklığına uğradık. Biz açken vekiller tok olamaz diyerek tepki gösterdi. Çocuğuna, torununa harçlık veremeyen bir baba, bir dede durumuna düştüklerini belirten Hüseyin Memiş, bizi bu duruma düşürenler utansın dedi.
Beyler emekli aç, dul yetimler daha da aç. Siz ise kendinizden başka bir düşünceniz yok. Bizleri dul yetimlerin dört bin, beş bin lira gibi bir maaşla geçinmeye çalışan dul yetimler, yedi bin beş yüz lira alan emekliler nasıl geçinmeye çalıştıklarını biliyor musunuz? Ne güzel açlık sınırı şu, yoksulluk sınırı bu diyen sizler neden bizleri açlık sınırının altında bırakıyorsunuz? Hiçbir marketlerden, pazardan, kasaplardan haberiniz yok. Bizleri aç bırakan sizler Allah'tan hiç mi korkmuyorsunuz? Bizleri yoksullaştıran sizler değil misiniz? Biz size ne yaptık? yirmi beş otuz sene çalıştık. Emek verdik ama açlığa mahkum olduk. Bizi hiç mi düşünmüyorsunuz? Çocuğuna, torununa harçlık veremeyen bir baba, bir dede durumuna düştük. Bizi bu durumlara düşürenler utansın.